Sevgili izleyiciler, Yüzler Kulübü'nde ikinci bölümde Aytun Çıray, İYİ Parti Milletvekili Aytun Çıray'la birlikteyiz. Sorularımızı yöneltiyoruz. Reklam arasında şöyle bir diyalog geçti. Biz dedik Kemal Bey'in Almanya gezisinin sorusuyla başlayacağız dedik. Aytun Bey, ben şimdi nasıl cevap vereyim ona dedi. Tabii bir başka partinin genel başkanının bir gezisi. Gerçi eski Cumhuriyet Halk Parti Milletvekili Aytun Bey ama biz gene de gazeteciliğimizi yapalım, sorumuzu soralım.
Aytun Bey size sormayıp kime soracağız? Sayın Kılıçdaroğlu'nu bu kadar yakından tanıyorsun.
Kime soralım? Hem Meral Hanım'ı tanıyorsunuz, danışmanısınız. Kemal Bey'in de danışmanlığını yaptınız mı canım?
Genel Başkan Yardımcılığı yaptım.
Yaptı, yardımcılığı yaptınız tabii.
Evet.
O zaman bu sorunun cevabını alamayacağımızı bilsek de biz sormuş olalım.
Evet.
Doğru muydu sizce? Yani zamanlama açısından.
Sizin de ifade ettiğiniz gibi bunu benim değerlendirmem hem başka bir siyasi partinin genel başkanı hem de şu anda Millet İttifakı olarak ortaklık ettiğimiz bir durumdayız. Dolayısıyla siyaseten hem yanlış hem zarif olmaz. Böyle bir değerlendirme yapmak istemem açıkçası. Yani o partinin
Ama peki olağanüstü bir durum gördünüz mü orada yani?
Hayır, ben görmedim.
Çıkıp gelmesi, yarıda kesmesi doğru diyor. Doğru.
Yani şunu söylemek istiyorum. Hiçbir aşamasını değerlendirmek istemiyorum. Çünkü sizin çok iyi bir gazetecilik yaptığınızı görüyorum sorularınızla, her şeyle. Ama bizim bu iyi niyetimizi başka alanlarda, hükümete yakın yerlerde farklı değerlendirmeler sokarlar hemen. Çünkü iki tarafını kesip bambaşka yerlere götürebiliyorlar. O nedenle bu konuyla ilgili bir değerlendirme yapmak istemiyorum.
İYİ Parti'de herhalde sizin kadar hassas olan pek <laughs> millet, evet ya milletvekili
Bir düşüncem var ama değerlendirme yapmak istemiyorum diyor.
Hayır, yani
çünkü çok sert açıklamalar oluyor.
şimdi şöyle söyleyeyim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde 3 dönem milletvekilliği yaptım ve Türkiye'de alışılmamış bir şekilde bir siyasi partiden ayrılarak, rızayla ayrılarak İYİ Parti'nin kuruluşunda bulundum. Bir siyasi partiden ayrılıp onun 5000 kişilik toplantısına gittiğinde alkışlanan tek siyasetçi benim.
Hangi partiye gittiğinizde?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir ayrıldıktan sonra
Yani ayrıldıktan sonra.
Muhakkak
Mansur Bey'in aday tanıtımında ben oradaydım. Salonda 5000 kişiye yakın insan vardı ve büyük bir sıcak kalplilik. Ben de onları her zaman saygıyla ve sevgiyle anıyorum. Zaten hatırlarsınız istifa mektubunun sonunda ölünceye kadar kendimi Cumhuriyet Halk Partisi'nin manevi üyesi kabul edeceğim dedim. Çünkü Türkiye'nin halin icabı öyle olmasaydı, Türkiye'nin yeni bir siyasi merkez partiye ihtiyacı olmasaydı bizim oradan ayrılmamızı gerektirecek hiçbir şey yoktu.
Ben hatırlıyorum o gün siz arabanızla çıkıyordunuz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden.
Evet.
Mikrofonlar arabanızın içine uzatılmıştı.
Evet.
Ben çileye talibim demiştiniz.
Evet. Evet. Yani çile şu, çok çok fazla her anlamda <laughs> çileyle karşılaştık.
Çileyle karşılaştınız mı?
Hem kuruluş şartlarını hatırlıyorsunuz hem başka şeyleri. Bir de yani bir insanın istifa edip bir Adalet ve Kalkınma Partisi'ne gitmesinin anlamıyla yeni kurulmakta olan ve sonuçlarının ne olacağı belli olmayan bir yola çıkması farklı bir mesele. Karar vermemizdeki tek tek belirleyici vatanseverliğimiz, bu vatana olan borcumuz.
Ve çok hoşuma giden bir laftır. Ben Sezar'ı çok severim ama Roma'yı daha çok severim diyorlar. İşte benim kararlarımda etkili olan budur.
Peki.
Evet.
Şimdi tekrar Cumhurbaşkanlığı meselesine gelelim.
Evet.
Az önce Sayın Bülent Tezcan'a da benzer soruları sorduk, ilettik. Şimdi efendim herkes dön dolaş aynı isimler etrafında kümelenmiş durumda. Yani Sayın Kılıçdaroğlu bir beyanı var. Ben adayım demiyor ama adayım denecek her lafı da diyor.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun aslında Cumhurbaşkanlığı adaylığı ile ilgili açıklamalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani sizce Sayın Kılıçdaroğlu
Oradan başlayalım. Sonra diğer adayları da bir soralım. Şöyle, İmamoğlu ve Yavaş dışında başka isimleri yok mu Türkiye'nin?
şunu
Başka isimler gündeme gelmemeli mi? Mesela illa bunları sizin adayınız diye söylemiyorum ama alternatif olarak mesela 3-4 isim sayabilir misiniz siz?
mesela İlhan Kesici gibi ya da
Evet, Sayın İlhan Kesici'nin ismi geçiyor.
İsim saymam doğru değil ama Türkiye'de bu işi yapabilecek değerde insanların hem parlamentoda hem Türkiye'de olduğuna kesinlikle eminim. Gerçekten burada bu konuda liderler çok ketum.
evet.
Yani isim konusunda hiçbir şekilde zaten altılı masada bir isim telaffuz edilmemiş. Ama kendi kafalarında altılı masaya götürecekleri bütün bunların dışında bir isim varsa bunu benim bilmediğim kadar Cumhuriyet Halk Partili yöneticilerin de bilmediğine eminim.
Efendim siz ne? Ali Babacan dedi ki eşime söylemiyorum dedi.
İşte.
Peki siz genel idare aday sormayayım ama genel idare kurulu toplantılarında böyle aday isim vesaire falan tartıştığınız oldu mu hiç?
Bizim bir yayında söyledi. Evet.
Hiç olmadı. İsim üzerinden tartışmalar olmadı. Hep prensipler üzerinden oldu ve bizde ağırlık şu, hakikaten samimiyetle, yani Sayın Akşener'in ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun saydığı parametreler, genel parametreler sahip kazanabilecek bir aday.
Çok iyi tanıyorsunuz.
Bunun bir tarifini biraz daha açın.
Sebebi yani işte devleti yönetebilme kapasitesinde olacak, deneyimli olacak, uyumlu olacak, uzlaşmacı olacak, kutuplaşmış toplumu barıştırma kapasitesinde olacak ve bütün bunlarla birlikte aynı zamanda işte parlamenter sisteme geçinceye kadar da adeta kuvvetler ayrılığını uygulayacak kendi
Nasıl kazanır?
Ve kazanacak.
yetkilerinden. Evet, hayır, kazandıktan sonra kazanacak o işte birinci sıraya onu yazın.
Hayır, bir de kazanacak aday kriteri var ya.
Benim hep sevdiğim bir şey var. Vehbi Koç'un söylediği farz edilir. İşte sormuşlar nasıl bu kadar zengin oldunuz falan diye. Bir, sağlık demiş. İşte iki, çok çalışmak, 0 0 0 eklemiş. Sonra demiş sağlığı çizersek hepsi sıfır. Şimdi burada da kazanacak adayı çizerseniz toplumda o saydığımız parametrelere uygun çok insan var.
Mesela Sayın Kılıçdaroğlu kazanacak aday mıdır sizce?
Onu ben bilmem. O konuda yorum yapmam. Onun objektif parametreleri o gün geldiğinde görülecektir. Ama Sayın Kılıçdaroğlu devleti yönetebilecek bir insandır kesinlikle.
Peki şimdi seçime girilirken az önce yine Sayın Tezcan'a sorduk. Bir matematikten söz ediyoruz.
Hı hı.
Matematikte İstanbul deneyinde ortaya çıkan bir denklem.
Hı hı.
O da şu: HDP aday çıkarmadığı için İstanbul seçimleri kazanıldı.
Hı hı.
Hatta İYİ Parti'de, sizin partinizde aday çıkarmadı. Şimdi benzer bir tablo İstanbul'da çalışan diyelim. Hani İstanbul'da geçerli olan tablo, denklem Türkiye genelinde de geçerli olur mu? Yani HDP aday çıkarmaz, sizin çıkaracağınız, altılı masanın çıkaracağı adayı desteklerse bu ortalama bir aday için konuşuyoruz. Madem isimlerden bu kadar şeysiniz, isimlerden ayrı konuşmak istiyorsunuz, bağımsız konuşmak istiyorsunuz. Bu aday seçimi kazanabilir mi HDP'nin aday çıkarmaması durumunda?
Şöyle söyleyeyim ben. İstanbul seçimleri aslında muazzam bir örnek.
Ben de onun için söyledim.
Yani genelde olarak şöyle bir örnek. İstanbul seçimlerinin ikinci turuna gidilirken hatırlayacaksınız. İktidar Partisi Abdullah Öcalan'dan aldırdığı bir mektubu okutarak ve aynı zamanda Abdullah Öcalan'ın terörist başının kardeşini televizyonlara çıkararak Kürt seçimini etkileyeceğini zannetti. Ama şöyle bir şey yanıldı. 21. yüzyılda özellikle şehirlerde yaşayan Kürt seçmenler ve diğer bütün seçmenler sağduyuyla hareket ediyorlar. Bakınız, benim bir tezim var. Türkiye'de aynı İstanbul seçimlerinde olduğu gibi bir başkan adayısı, kamuoyunu tatmin edecek bir başkan adayı çıkardığımızda hiçbir hangi siyasi partiden oldukları önemsiz.